Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün size çok güzel sulu köfte tarifi vereceğim. Köftelerimiz hazır. Gayet pratik, lezzetli ve kolay bir tarif olacak. Hadi hemen tarifimizin yapımına geçelim. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi. Hemen tenceremizi ocağa alıyoruz ve 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Zeytinyağımızı ilave ettikten sonra küp küp doğramış olduğumuz orta boy bir kuru soğanı üzerine ilave edip güzelce kavuruyoruz. Soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Bu arada arkadaşlar soğan koyma zorunluluğu yok. Eğer siz istemiyorsanız kuru soğan eklemeyebilirsiniz. Ama biz kuru soğanı sevdiğimiz için ekledim. Hemen üzerine 2-3 tane doğranmış patates ekliyorum. Patatesleri de siz yine istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Patateslerimizi de birkaç kere karıştırıp kavurduktan sonra diğer malzemelerimizi sırayla ilave edeceğiz. Patateslerimizi güzelce kavurduktan sonra hemen sosu için 1 yemek kaşığı tam buğday unu, 1 adet yumurtanın sarısı ve biraz limon suyunu güzelce karıştırıp bir köşede bekletiyoruz. Bunu da daha sonra ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet, patates ve soğanlarımı iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi güzelce kavruldular. Şimdi üzerine suyunu ilave edip köftelerini de koyacağım. Suyunu yine istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. 2 adet patatese 1 litre su ilave etmeniz yeterli olacaktır. Ama siz fazla yapmak isterseniz suyu kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Patatesin üzerine geçmiş olması yeterli olacaktır.
Ben kaynar su ilave ettim. Siz dilerseniz soğuk su da ilave edip kaynamasını bekleyebilirsiniz. Ama su kaynamaya başlamadan köftelerimizi ilave etmiyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle hazır %100 dana bir köfte aldım. Bunu kesip ilave edeceğim. Gerçekten okulun açıldığı şu dönemde çok pratik oluyor. Kaynayan suyumuza hemen köftelerimizi de ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıp kaynadıktan sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakabiliriz. Yarım yemek kaşığı da tuz ilave edeceğim. Malzemelerin hepsini açıklamalar kısmına da yazarım arkadaşlar. Evet, köftelerimiz güzelce kaynıyor. Kapağını kapatıp bir 5-10 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Sulu köftemizin terbiyesi için de tenceredeki sudan bir kaşık alıp karıştırarak ilave ediyoruz. Hem karıştırıp hem ilave etmemiz gerekiyor ki kesilme olmasın yumurtada. Şimdi ılıyan harcımızı köftemize ilave edebiliriz ama mutlaka karıştırmanız gerekiyor. Karıştırmazsanız dibine yapışacaktır arkadaşlar. Bu şekilde kaynayan köftemize karıştırarak ilave ediyoruz. Bu arada normalde tarifte 2 yemek kaşığı un demişti ama ben genelde <laughs> hazır tariflere güvenmediğim için 1 yemek kaşığı ilave ettim. Çok da iyi oldu 1 yemek kaşığı ilave etmem. Eğer 2 yemek kaşığı ilave etseydim gerçekten çok katı bir kıvam alacaktı. O yüzden ben de 1 yemek kaşığı ilave ettim. Ve güzelce karıştırıyorum. Kaynayana kadar karıştırmaya devam etmeniz gerekiyor, yumurtanın kesilmemesi için.
Kaynadıktan sonra kapağını kapatıp birkaç dakika daha pişiriyoruz. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz, istemiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Baharat tercihi her zaman size kalmıştır arkadaşlar. Köftelerimiz tamamen pişti. Gerçekten arkadaşlar çok lezzetli oldu. Hepinize tavsiye ederim bu tarifi. Hem pratik hem lezzetli hem de %100 dana etinden olduğu için çok da sağlıklı. Karabiberini ilave ettikten sonra servise alıyorum ve afiyetle yiyoruz. Hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Açıklamalar kısmına tüm malzemeleri yazacağım. Deneyen arkadaşlar yorumlar kısmından bana yazabilir. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.